Sevgili dostlar, bundan yüz yüz elli yıl önce yaşamış Fransız bir deneme yazarı var. Emile Carter. Bu adamın bir kitabını okuyordum. Kitapta bir yere denk geldim. O yeri okudum, böyle üç dört paragraf, bir sayfa okudum okudum. Böyle okurken de şaşırıyorum. Bayağı bir şaşırıyorum. Böyle altlarını çizdim falan. Sonra böyle durdum. Böyle bir hafif bir şok olma durumu yaşadım. Hafif bir şoke olma durumu yaşadım. Nasıl yani dedim. Abi bu nasıl olabilir falan dedim. Ya Ömer, seni bu kadar şaşırtan olay nedir derseniz hemen anlatayım. Şu, Carter diyor ki Cicero'nun bir öğrencisi vardı. Ve bu kişi de zaman içerisinde mikroplara karşı bir duyarlılık başladı. İşte bana herhangi bir mikrop bulaşabilir, işte bu mikrop bir hastalığa evrilebilir ve ben bundan dolayı da ölebilirim. Böyle bir korku başladı bu kişide diyor. Ve de kendince mikroplardan korunabilmek adına güvenlik tedbirleri almaya başladı. Her zaman yaptığı şeyleri yapmaz oldu. İşte biriyle çok rahat tokalaşıyorsa tokalaşmadı. Birinin yanına oturuyorsa eskiden çok rahat, artık oturmuyordu. Gittiği meclislerden yavaş yavaş geri çekilmeye başladı. İnsanların arasına girmemeye başladı, sosyalleşmemeye başladı. Her zaman yaptığı şeyleri yapmaz, her zaman gittiği yerlere gitmez oldu. Her geçen gün sosyal hayatını daraltıyordu. Aslında kendince yaptığı şey mikroplardan korunma çabaları. Ve de öyle bir noktaya geldi ki diyor, beyni mikroplardan başka bir şey düşünemez bir hale gelmişti. Varsa yoksa mikrop mikropla yatıyor, mikropla kalkıyordu diyor. Sevgili dostlar, siz bir şeyi takıntıya çevirirseniz beyin takıntıya çevirdiğiniz o konuyu tehlike olarak kodlar. Ve beyin bir şeyi tehlike olarak kodladıktan sonra sizi o şeyden, o tehlikeli gördüğünüz şeyden korumaya çalışır. Peki bunu nasıl yapar? Kortizol hormonu salgılar, stres hormonu salgılar. Ve salgılanan bu stresle vücudunuz çok gerilir, böyle kasılırsınız ve aslında beyninizin buradaki amacı sizin o tehlikeli gördüğünüz şeye karşı sizi uyarmaktır. Bak sen onu çok tehlikeli görüyordun, dikkat et der. Beyin aslında bunu yapmaya çalışır. Ve beyin bir şeyin gerçekten tehlikeli olup olmadığını bilmez. Beyin sizin yaptığınız şeylere bakar. Ben mikrobu da bir tehlikeye çeviririm, bir bardağı da tehlikeye çeviririm. Bakın Emily Carter'ın bahsettiği adam mikroplardan kaçınmış. Aman bana mikrop bulaşmasın diye insanlardan kaçmaya başlamış. Onun beyninde mikrop tehlikeli olarak kodlanmış. Ben de bardaktan kaçabilirim. Mesela bardakları tutmam, işte bardak kullanmam, evimdeki bardakları atarım. Şimdi diyebilirsiniz ki yani Ömer ne alaka bardak ya? Olabilir. Benim bardakla ilgili bir korkum olabilir.
Ve de ben bardaklardan kaçtıkça bardak görmek istemem, bardakları tutmam, bardak kelimesini bile kendime yasakladığımı düşünün. Benim beynim bardağı da tehlikeli olarak kodlar. Ve beyin için mikropla bardağın farkı yoktur. Ha birinin beyninde mikrop tehlikeli olarak kodlanmış, ha birinin beyninde bardak. Saç kurutma makinesi de tehlikeli olarak kodlanabilir. Kimin neyden korktuğuna göre kişinin o kişinin beynindeki tehlike konuları değişebilir. Ama bunlar hep aynıdır beyin için. Beyin mikropla bardağı birbirinden ayırmaz. Daha önceki bir videoda da söylemiştim. Yılanla kalemi birbirinden ayırmaz. Siz yılandan da tehlike boyutundan korkabilirsiniz. Kalemden de tehlike boyutunda korkabilirsiniz. Ama bu tehlike niye kodlanıyor sevgili dostlar? Biz kaçtığımız için. Beyin davranışlarımıza bakıyor. Eylemlerimize bakıyor. Şimdi ben her zaman yaptığım tokalaşma eylemini yapmadığımda beynim bir duruyor. Ne oluyor yani? Niye tokalaşmıyor acaba? Her zaman oturduğum bir yer var, gidip oturmuyorum. Her zaman gittiğim bir sohbet meclisi var, gitmiyorum. Beyin de diyor ki bir şey var, bir şeyden korkuyor. Ya da internette sürekli mikropları araştırıyorum. E ben bu kadar çok şey yapınca beynim de bir yerde şunu anlıyor. Demek ki mikrop sahibim için çok tehlikeli bir şey. Ve de mikrobu tehlike olarak kodluyor. Ve tehlike olarak kodlandıktan sonra artık kortizol hormonu salgılıyor. Mikropla ilgili her konuda ben artık panik atak seviyesinde bir bedensel reaksiyon gösteriyorum. Peki bu bedensel reaksiyonla beyin bana ne yaptırmaya çalışıyor? Kaç ya da savaş diyor işte. O mikrobun olabileceği yerlerden kaç, oraya gitme. İşte arkadaşlarımla sohbet edeceğim. Çok sevdiğim bir arkadaş grubum var ama temiz bir kafede buluşmadılar diyelim. Biraz pis olduğunu bildiğim bir kafe. Benim benim oraya gitmemi istemez. Sosyalleşmem önemli değildir beynim için artık. Beni korumaya çalışır. Sevgili dostlar, beyin bizi hayatta tutmaya çalışan bir organ. Bakın, hayatta kalmak farklı bir şey, yaşamak farklı bir şey. Bu ikisi aynı şey değil. Beyin bizi hayatta tutmaya çalışır. Canlılığı sürdürür yani. Evrimsel olarak görevi onun odur. Canlılığı sürdürmek. Yani canlılık dediğimiz, hayatta olmak dediğimiz şey nefes alıp vermektir. Beyin bunu bilir. Yaşamak onun umurunda değildir. Yaşamak dediğimiz şey ne? İşte sosyalleşmek, eğlenmek, gezmek, tozmak, işte hayallerimize ulaşmak, işte sevdiğimiz şeylerle meşgul olmak. Beyin bunları ikinci sırada tutuyor. Öncelik bu diyor. Ben senin canlılığını sürdürmekle vazifeliyim diyor. Eğer ve, ve canlılığını tehlikeye atan bir şey varsa ben bunları umursamam diyor beyin. Sevgili dostlar, ben mikrop konusunu tehlikeli olarak kodladığımda beynim bu konuyu hayati bir konu olarak algılamaya başlıyor. Canlılığı tehdit eden bir şey gibi algılamaya başlıyor.
Ve şu konular geriye gidiyor. Yaşamakla ilgili her şey geriye gidiyor. Sosyalleşme umurunda değil artık beynimin. Ben gidip arkadaşlarımla buluşmak istiyorum ama bak haz almak istiyorum, zevk almak istiyorum ama beyin diyor ki hayır. Burada hayati bir tehlike var. Bak sen bugüne kadar mikroplardan hep kaçtın. Şimdi de kaçmanı istiyorum diyor. Bana kortizolu veriyor. Bana böyle gerginliği veriyor. Gitme oraya diyor. Aslında beni korumaya çalışıyor. Çünkü ben ona mikroplarla ilgili bir yazılım verdim. Tehlikelidir diye bir yazılım verdim. İşte hayati konular gibi konular söz konusu olduğunda haz, zevk, yaşamakla ilgili konular devre dışı kalır. O yüzden mesela takıntısı olan insanlar şunu çok söylerler. Herhangi bir şeyden takıntınız olabilir bu arada. İlla takıntı da olmak zorunda değil. Bir şeyi hırsa çevirmişseniz de, mesela zengin olmayı hırsa çevirmişseniz, başarılı olmayı hırsa çevirmişseniz. Mesela bu insanlar şunu çok söylerler. Hayatın tadını alamıyorum derler. Neden? Çünkü beyin için hayat memat meseleleri daha öncelikli. Şimdi siz zengin olmayı hırs seviyesinde, takıntı seviyesinde önemserseniz, zenginlikle ilgili her konuda beyniniz kortizol salgılatır. Ve siz hayatın tadını gerçekten çıkaramazsınız. Çünkü öncelik zenginlikle ilgili konulardır. Mesela parayı harcatırken bile beyniniz kortizol salgılatır. Milyon dolarlarınız varsa bile yüz elli iki yüz lira harcarken bile stres yaşarsınız. Acaba bunu verince fakirleşeceğim mi diye korkarsınız. Çünkü zenginlik o kadar takıntıdır sizde. Ve o yemeğin tadını çıkaramazsınız. Hazla ilgili konularda istediğiniz gibi keyif alamazsınız. Çünkü beyin öncelikle hayati meseleleri önemser. İşte bu kişide de mikrop konusu tehlike olarak kodlanmış ve bu kodlama nedeniyle bu kişi tetikte. Beyni sürekli kortizol salgılatıyor ve sürekli tarama yaptırıyor. Radar gibi tarama yaptırıyor. Nerede mikrop olabilir diye. Ve de sevgili dostlar, Emil Carter devam ediyor anlatmaya. Cicero'nun bir öğrencisi. Hayatını diyor daralttı, daralttı, daralttı. Aman bana mikrop bulaşmasın diye birçok tedbir aldı. Daha uzun yaşamak için yaşamdan vazgeçmeye başladı diyor. Bakın çok enteresan. Hani mikrop bulaşmasın diye niye uğraşıyor? Daha uzun yaşayayım diye bir yanılsamanın içerisinde. Daha uzun yaşayayım diye hayatı yaşamaz oldu diyor yani. Hayattan kaçıyor. Ne için? Hayat için. Çok enteresan bir ikilem. Hayat için hayattan kaçmaya başladı diyor. Ve bir süre sonra hayatını o kadar çok daralttı ki insanların olmadığı, sosyal hayatın olmadığı bir yere gitmeye karar verdi ve bir dağın başına gitti diyor. Kendince şöyle bir mantık kurmuştu. İşte orada hiç kimse yok, hiç kimse olmadığı için de mikrop olmaz. Zaten dağın başı temiz hava, mikroplar barınamaz. Orada uzun yıllar yaşayabilirim diye düşündü diyor. Ama hazır olun, enteresan bir son. Emil Carter anlatmaya devam ediyor. Cicero'nun bir öğrencisi dağ başına gitti diyor gitmesine ama bir süre sonra diyor orada başka başka hastalıklar peyda oldu. Çünkü yaşlıydı ve vücudu soğuğa dayanıklı değildi. Ve de soğuktan dolayı birçok başka hastalık peyda vermeye başladı ve bu kişi kısa süre içerisinde hayata veda etti diyor.
Uzun yaşamak istedi, çabuk öldü diyor. Çok enteresan bir şey sevgili dostlar. Ve Emily Carter konuyu şuraya bağlıyor. Uzun yaşamayı takıntıya çeviren kısa yaşayabilir diyor. Bunu bizi korkutmak için söylemiyor. Aman korkun diye bunu söylemiyorum diyor. Ama siz bir şeyi mesela uzun yaşamayı takıntıya çevirirseniz diyor Emily Carter, yaşamınıza kastedebileceğinizi düşündüğünüz her şeyi takıntıya çevirirsiniz. Ve bu takıntı nedeniyle beyniniz sürekli tehlike modundadır. Ve bu tehlike modundan dolayı sürekli kortizol salgılatır. Ve vücut sürekli gergindir. Bir türlü rahatlayamaz. E bu durumda da başka başka hastalıklar ortaya çıkar. Kalp damar sorunları çıkar, tansiyon çıkar, şu çıkar, bu çıkar. Ve bunun sonunun nereye gideceğini de bilemezsiniz diyor yani. Bu da hayatınızın kısalmasına başka bir yönden dolaylı olarak neden olabilir. Siz uzun yaşamak istemişsinizdir ve bunu takıntıya çevirmişsinizdir ama hiç farkına varmadan o stres nedeniyle başka başka hastalıklar çıkar ve de bu da sizin hayatınızı kısaltabilir diyor. Ve şuraya bağlıyor. Uzun yaşamak isteyen kısa yaşayabilir. Çabuk ölmek isteyen de uzun yaşayabilir. Peki çabuk ölmek isteyen niye uzun yaşayabilir? Çünkü o bir şeyi takıntıya çevirmiyor. Aman çok uzun yaşayayım diye bir takıntısı yok. Sakin kalabilmeyi başarıyor. Sükunetli kalabilmeyi başarıyor. Hayatın getirdiği her şeye okey. Gök ne verdi de yer ne kabul etmedi modunda. Hani gamsız dediğimiz insan modeli var ya, ama bu gamsızı negatif algılamayın. Ben hep diyorum gamsızlık bir mertebedir. Ve herkes o mertebeye ulaşamaz. Felsefesi olan gamsızlık o çok acayip bir şeydir yani. İşte o kişilerde felsefesi olan yoğunluklu, içi dolu bir gamsızlık var. Ve onlar aslında kontrol edilecek şeyi, edilmeyecek şeyi çok iyi ayırt ediyorlar. Neyi kontrol edebilirim, neyi edememi çok iyi biliyorlar. Ve kontrol edemeyecekleri şeyin gamını çekmiyorlar. Siz mikrop bulaşması ile ilgili nereden ne önlem alabilirsiniz ki? Yani kontrol edemeyeceğiniz bir şey bu. Ve onun gamını çekmiyorlar. Ve onun gamını çekmedikleri için de beyinlerinde bir tehlike algısı yok. Tehlike algısı olmadığı için de beyin stres hormonu salgılamıyor. Stres hormonu salgılamadığı için de modları gayet sükunetli, sakin kalabilmeyi başarıyorlar. Ve vücutlarında olağanüstü bir hal yok. E, olağanüstü bir hal olmadığı için de başka başka hastalıklar da çıkmıyor. Kalp damar hastalığı çıkmıyor, tansiyon çıkmıyor, şeker çıkmıyor, kolesterol çıkmıyor. E, bu da belki onun ömrünü uzatıyor. Emily Carter çok ilginç bir denklem kuruyor. Uzun yaşamayı takıntıya çeviren kısa yaşayabilir, çabuk ölebilir. Ama çabuk ölmek isteyen uzun yaşayabilir diyor. İşte bu sebeple, bu sebeple sevgili dostlar, beyin Bir kez daha söyleyeceğim. Beynin önceliği bizi hayatta tutmaktır. Beyin yaşamamızı umursamaz. Benim eğlenmem beynin çok umurunda değil. Benim kariyer yapmam beynin çok umurunda değil. Sevgilimle el ele kırlarda gezmem beynim için önemli değil. Bunlar ikincil zevkler. Bunlar olursa olur. Beynin birincil konusu nefes alıp veriyor olmam, canlılığım, beni hayatta tutmak için uğraşır. Ve hayatıma kast ettiğini düşündüğü her konuda beni tetikte tutar. Ama bunu ben veriyorum ona. Mikroplardan kaçıyorum, işte hayatımı daraltıyorum, korkular yaratıyorum kendime, canavarlar, hayaletler yaratıyorum. Ve o hayaletlerden kaçıyorum, kaçınıyorum. Elimi sürmüyorum, dokunmuyorum, gitmiyorum, izlemiyorum ya da herhangi bir konuyu takıntıya çeviriyorum, internette araştırıyorum. E, beynimde diyor ki bu herhalde hayati bir konu. Baksana diyor ya, saç kurutma makinesinin kişiye zarar verip vermeyeceğini araştırıyor diyor. Saç kurutma makinesini de bir tehlike olarak kodlayabilir beynim. Ve beni saç kurutma makinesinden korumaya çalışır. Evdekini attırır. Attırır yani. Hatta elimi bile sürdürtmez. Der ki böyle bir şeyle bezle tut. Hani bezle poşete at, hemen kurtul bundan. Saç kurutma makinesi ya ne alaka? Ama işte beyin, ben onu araştırdığım için, onu takıntıya çevirdiğim için beni saç kurutma makinesinden korumaya çalışır. Sevgili dostlar, beyin bakın bizi hayatta tutmaya çalışıyor. Beyin aslında çok masumane davranıyor. Beyin beni saç kurutma makinesinden korumaya çalışıyor ama o tehlikeli mi değil mi bilmiyor. Bilmiyor, haberi yok bu konulardan ama ben kaçındığım için öyle kodlamış. O aslında beni korumaya çalışıyor. Beni korumaya çalışırken de kortizol veriyor ki savaşsın, bir şeyler yapsın. Ama o verdiği kortizol uzun süreli kalıyor. Ben takıntılarımdan kurtulamamışım bu arada ve o kortizol nedeniyle gergin başka başka hastalıklar çıkıyor. Beyin beni korumaya çalıştığı için vücudum hastalık üretiyor sevgili dostlar. Bakın burası çok önemli bir denklem. Sizin hastalık dediğiniz şeyin yüzde sekseni aslında beynin sizi koruma içgüdüsünden kaynaklanıyor. Beynim beni takıntı yaptığım, hayatta önemsediğim, hayat memat meselesini çevirdiğim her konudan beni korumaya çalışıyor. Bunun için kortizolu salgılıyor. Bir gerginlik ve bu arada da hastalıklar peyda oluyor. Hastalık dediğiniz şeyin yüzde sekseni, yüzde doksanı beyninizin sizi koruma refleksinden kaynaklanır. O yüzden gamsızlar uzun yaşarlar. Gamsızlar hayatın o yüzden tadını biraz daha fazla çıkartırlar. Çünkü olağanüstü bir hal yoktur. Ne olacaksa olsun. Onlar teslim olmuşlardır. Olmuşu da kabul ederler, olanı da kabul ederler, olacağı da kabul ederler. Bir kabullenme vardır. Kabullenmenin muhteşem bir gücü vardır. Ama bu böyle tedbirleri almamak gibi değil. Dozunda tedbirini alır, dozunda önlemini alır, yapacağını yapar ama sonrasını Hayata bırakır. Hayatın gücüne inanır. Kabullenmenin gücüne inanır. Siz bakın başarılı olmak isteyebilirsiniz. Ama başarılı olmayı böyle tatlı tatlı yapacaksınız ya. Yapacağınızı yapacaksınız, sınavınıza girecek. Ama başarılı olmayı takıntıya çevirirseniz beyniniz o başarıyı bile tehlike gibi kodlar. Yani sizi başarısızlığa götürebilecek her şeyi tehlike gibi kodlar. Ve de o yüzden mesela sabah bir saat fazla uyusanız yine stres yaşarsınız. Acaba bir saat fazla uyudum, bu benim başarıma zarar verir mi? Yatakları bile size zehir eder. Bir gün az çalışsanız hemen beyin tehlike. Ya sen bugün az çalıştın, acaba bu senin başarına te- zarar verebilir mi? Bak tembelliğin bile keyfini çıkartamazsınız. Çünkü siz başarıyı hırsa çevirdiniz. Hayat memat meselesine çevirdiniz. Ve beyin başarısızlığa gidebileceğini düşündüğü her şeyi tehlike gibi görüyor. Uykuyu bile tehlike gibi görür. Uyumamalısın. Çünkü uyursan hani başarılı olamazsın. Ve sizi sürekli bir yarış atı gibi çalıştırır. Ne uğruna? Ne uğruna? Bak bu arada benim hayatım gidiyor. Benim bu arada sağlığım gidiyor. Başarı yemişim. Başarı ne? Uzun yaşamak isteyebilirsiniz. Sağlıklı yaşamak için bir şeyler yapabilirsiniz ama bunu tatlı tatlı yaparsınız. Günde yarım saat, bir saat yürüyüşünüze çıkarsınız. Tatlı tatlı doğayı da seyredersiniz. Ha biraz gıdalarınıza dikkat edin ama bunun keyfini çıkararak. Ama bunu takıntıya çevirirseniz, ben uzun yaşayacağım, ben uzun yaşayacağım, onu yersem bu kolesterol, bugün yürümezsem kalp damarımda bir şey. Bak bunu takıntıya çevirirsen beynin uzun yaşama konularındaki her şeyi tehlike gibi algılar. Ya tatlı yemek bile sana tehlikeli gelir. Diyorum ya, o gün yürümezsen sanki böyle şişmanlayıp hemen ölecekmiş gibi hissedersin. Beyin çünkü seni uyarıyor. Çünkü onu takıntıya çevirdin. Spor yapmak, body. Benim arkadaşım geçen öyle diyor. Body. Body yapmak. <laughs> Body yapabilirsiniz. Ama onu takıntıya çevirirseniz onu da tadını çıkaramazsınız. Ya şu telefonlarınızdan bu adım sayarlar var ya, sökün atın arkadaşlar. Ya bunun tadını çıkarın ya. Ben bugün kaç adım attım? Zıkkımının kökünün adımını attım. Kaç kilometre yürüdüm? Zıkkımının kökünü yürüdüm. Bakın bunlar hayatın tadını kaçırıyor ya. Bunları hayat memat meselesine çevirttiriyor bizde. Kaç kalori aldım? Zıkkımının kökünün kalorisini aldım. Her şeyi hesapladığım bir sistemde nasıl ben hayatın tadını çıkaracağım? Beyin sağlıklı yaşamak istersin bak, onu takıntıya çevirirsin. Sağlıklı yaşamana zarar verebileceğini düşündüğü her şeyi takıntıya çevirir. Seni mikroplardan korumaya çalışır, dağın başına gider, orada soğuktan ölürsün. Ne kadar enteresan bir şey. Ne kadar ilginç bir şey. Sevgili dostlar, zengin olursun ama hasta olursun. Zengin ve hasta. Bak zenginliği takıntıya çevir. Tam olursun, zengin ol. Dünya senin olsun. Karun kadar zengin olursunuz inşallah her biriniz. Zengin olun yani. Zengin olursun ama hasta olursun. O zaman kendine dersin ki zengin ve hastayım. Çünkü niye takıntıya çevirdin zenginliği? Zengin olana kadar zaten vücut çöktü yani o stresten. Vücut mu kaldı yani? Her gün kortizol. Zenginliğin önünde engel olabileceğini düşündüğün her şeyden korkmaya başladın. Diyorum ya, iki yüz lira harcarken bile korkarsın. Yani milyon dolar olan insanlar biliyorum.
Ya yemin ediyorum üç yüz dört yüz lira harcayamıyor ya. Onu harcarken bile korkuyor. Acaba fakir mi olurum? Ya senin bankanda milyonlarca paran var. üç yüz lira mı seni fakirleştirecek? Ama işte beyninde zenginlik konuları tehlike olarak kodlanmış. Hırs. Ve bundan dolayı da paranın hiç gitmesini istemiyor beyni. Bak beynin aslında o parayı niye harcatmıyor biliyor musun sana? Çünkü zenginlik sende takıntı. Hiç gitmesin param diyorsun. Onu bile verirken elin titriyor işte. Hani cebinde akrep var diyorlar ya. İşte beyin cebinde akrep var gibi hissettiriyor yani. Harcama, kalsın para. Çünkü sen bunu çok önemsiyorsun. Sen zenginlik senin için hayatın en önemli şeyi. Çok önemsetiyor. Kaç yaşına gelmişsin? Böyle bir adam tanıyorum ben. Klasörlerce şeyi var, dosyası var. İçinde tapu koleksiyonu var. Enteresan. Neye yarıyor? İşte takıntı yani, bu zenginlikle ilgili takıntı. Ve de gitmesin istiyor. Bir lirası bile gitmesin istiyor. Sevgili dostlar, yapın. Sporunuzu da yapın. Zengin de olun. Diyorum inşallah her biriniz Karun kadar zengin olursunuz yani. Olun. Başarılı da olun. Dünyanın en başarılı insanları olursunuz inşallah. En güzel eşleriniz olur. Çok güzel sevgilileriniz olur. Bunları yapın. Yapmayın demiyorum ama hırsa çevirmeyin. Bunları beyne hayat memat meselesi gibi kodlatmayın. Bunları beyne hayat memat meselesi gibi kodlatırsanız beyin size rahat vermez. Sürekli sizi tetikte tutar. Tetikte tutar. Bakın kedi korkunuz var diyelim. Kedilerden çok korkan birisiniz diyelim sevgili dostlar. Ve de bir dere var. Tamam mı? Bir dere var. Derenin üstünde de köprü var. Köprüden geçmeniz lazım değil mi? Dere geniş de bir dere, soğuk da diyelim hava. Ama köprünün üstünde kedi gördünüz. Bakın beyniniz sizi o köprüye sokmaz kedi fobiniz varsa. Beyniniz niye size o an kortizol yaşatıyor? Böyle bir panik duygusu. Çünkü sizi korumaya çalışıyor. Kedi korkunuz var. Kedi sizin beyninizde tehlikeli diye kodlanmış. E beyin de sizi korumaya çalışıyor da. Garibim o, masum. O basit bir organ yani. Sizi korumaya çalışıyor ve sizi köprüye sokmaz. Sokmaz değil yani. Sokmamanız için stres yaşatır. Panik duygusu yaşatır. Ve siz de dediniz ki ben oraya girmeyeceğim. E ne yapacaksınız? Geçmek de zorundasınız. Suyun içinden geçersiniz. Ama bak suyun içinde kayıp düşebilirsiniz. Bak o riski görmez beyniniz o an. Belki de soğuk, çok soğuk yiyeceğiniz, zatürre olacağınız, öleceğiniz. Beyin onu görmez. Çok enteresandır. Beyin senin o tehlikeli olduğunu gördüğün şeyden korumaya çalışıyor. Başka bir şey görmüyor. Kör her şeye. Hadi ben kayıp düşersem nehirde, kediden korkup nehirde kayıp düşüp ölürsem, yağmurdan kaçarken doluya tutulursam. Sevgili dostlar çok dikkat etmemiz lazım. Benim beynimde tehlikeli olarak neler kodlanmış? Bunlara bakmak lazım, çalışmak lazım bunların üzerinde. Bakın yaşlanmamakla ilgili takıntı yaparsanız çabuk yaşlanırsınız. Aman ben yaşlanmamalıyım. İşte şu kırışıklığı gidereceğim. Buradaki kırışıklıklara savaş açtım. Bak bunu takıntı boyutunda yaşarsan sen buradaki kırışıklığı gidermeye çalışırken şurada yeni bir kırışıklık çıkar. E böyle çünkü stres yaşıyorsun. Ya çok enteresan. Yaşlanmayayım diye stres yaşar mı insan ya? Yaşlanmamalıyım diye stres yaşarken yeni stresler, yeni kırışıklıklar çıkıyor. Çünkü ben yaşlanmamalıyım dedikçe beynim stres yapıyor. Yaşlılığı tehlike gibi algılıyor.
Yaşlılıkla ilgili her şeye savaş açıyor. Yaşlılardan bile kaçıyor. Yaşlılık bulaşıcı değildir. Yaşlı bir insanın elinden tuttuğunuzda onun yaşlılığı size geçmez. Korkmayın yani. Yaşlı insanlarla konuşmuyor. Böyle insanlar var, inanın var. Yaşlılık fobisi. İşte beyazı gördüğü an şurada bir tane hemen boyaması lazım. Çünkü ona yaşlılığı hatırlatıyor. Sen saçını boyarken böyle takıntılı bir şekilde buradan beyazlıyor. Sen buradaki beyazı kapatırken burası beyazlıyor. Çünkü sen stres yapıyorsun. Stres, çok kaygılısın ve kortizol salgılıyor vücudun ve o kortizolda çabuk yaşlanırsın. Yaşlanmayayım derken çabuk yaşlandığının farkında mısın? Çok genç kalayım derken çabuk yaşlandığının farkında mısın? Çok uzun yaşayayım derken çabuk öldüğünün farkında mısın? Sevgili dostlar, bir kez daha söylüyorum. Bunları yapmayın demiyorum. Tabii ki yapacağız. Hedeflerimiz olacak. Tabii ki genç kalabilirsiniz, saçınızı boyayabilirsiniz, zengin, ama bunları tatlı tatlı yapın. Sakinliğinizi, sükunetinizi koruyarak, beyninize bunları tehlike olarak kodlatmadan, ha evinize geldiğinizde elinizi yıkayın ama bunu çok böyle tehlike koduna çevirmeden, tatlı tatlı tadını çıkararak, türkülerle, na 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 na. Tamam yıka elini. Ben bir şey demiyorum ki, hiç elini yıkama demiyorum. Ama bunu takıntıya çevirmeden, tehlike olarak kodlamadan. Sevgili dostlar, bunlar çok önemli şeyler. Beyninizi rahatlatmanız lazım. Beyninizdeki o tehlike kodlarını silmeniz lazım. Üzerinde çalışmanız lazım. Evet, Emil Carter uzun yaşamak isteyen çabuk ölebilir. Çabuk ölmek isteyen de uzun yaşamak iste- uzun yaşayabilir diyor. İşte bu sebeple sevgili dostlar. Ömer bunları niye anlattın? Yine bizim başımızı şişirdin diyebilirsiniz. Bunları niye anlattım? Hemen kendinizi çözün, bunları halledin diye değil, anlayın diye. Sevgili dostlar, anlamayı ben çok önemsiyorum. Yine kendimizi değiştirmeyebiliriz. Ben yine mikroplardan korkup dağın başına gidebilirim. Önemli değil bunlar. Önemli olan mekanizmaları anlamak. Niye mikroplardan korkuyorum? Ne oluyor? Beynim neden beni o dağın başına götürmeye çalışıyor? Neden bu yaşlılığı takıntıya çevirdim? Zenginlik neden bende bu kadar hırs? Bunları anlamak lazım. Mekanizmaları anlayın istiyorum. Mekanizmayı anlamadan hiçbir şeyi çözemezsiniz. Mekanizmayı anlarsanız değişim başlar. Mekanizmayı anladıktan sonra zihninizi değiştirirsiniz. Bir videoda anlamış, anlatmıştım. Beyni değiştirmenin, beyindeki tehlike kodlarını silmenin tek yolu zihni değiştirmek ve de eyleme geçmektir. Zihni değiştirirsiniz ve eyleme geçersiniz. Buna biz bilişsel davranışçı terapi diyoruz. Bilişsel davranışçı, bilişsel davranışçı, bilişsel davranışçı yapa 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 beyninizdeki tehlike algıları silinir. Zenginlikle ilgili algınızı değiştirirseniz, zihniniz değişirse o zenginliğe bakış olarak daha kolay para harcarsınız. Bakın, mantığınızın değişmesi bilişsel.
Parayı kolay harcamak da davranışsal. Bundan sonra daha kolay harcarsınız. Canım sağ olsun dersiniz. üç yüz lira harcarsınız. Sokakta gördüğünüz birine iki yüz lira verirsiniz. Yeğenlerinize üç yüz elli lira harçlık verirsiniz. Cesurca harcarsınız. Hatta dersiniz giderse gitsin. Bir gün fakir kalacaksam kalayım. Bakın bunu yapa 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 beyninizdeki o zenginlikle ilgili tehlike kodları silinir. Ve siz hem parayı rahat kazanan hem rahat harcayan birine dönüşür ve o beynin ikincil konularını birincil konular gibi yaşarsınız. Artık hayat memat meseleleri devre dışı kalır. Hayat memat meseleleri devre dışı kalır. Beyinde tehlike algıları biter ve siz hayatın tadını çıkarmaya başlarsınız. Sevgilinizle kırlarda gezmenin tadını çıkarmaya başlarsınız. Bir gün batımının, bir gün doğumunun, bir kahvenin tadını çıkarmaya başlarsınız. Evet, bunları biraz bunlar için anlatıyorum. Mekanizmaları biraz anlayalım ve o mekanizmalar üzerinde birazcık da olsa söz sahibi olalım, çalışalım diye. Evet, bu videoda biraz bunları konuşmak istedim. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.